Bu bölümümüze arkadaşlar piston kollarının montajını yaparak başlayacağız. Bizim aracımızda piston kolları sıkı geçme olarak takılıyor. Yani ısıtılarak takılıyor. Ee, burada gördüğünüz gibi presle pimler sökülüyor teker teker ve kollar çıkartılıyor pres yardımıyla. Ardından ısıtma işlemine geçilecek. Ee, kolların bağlantı noktaları ısıtılacak. Isınan metaller genişleyecek ve piston pimleri yerlerine takılacak. Bazı model araçlarda buralara segman oluyor. Bizim aracımız dediğim gibi sıkı geçme, segman vesaire yok. Öyle göründüğü kadar da basit bir işlem değil, bayağı e, dikkat isteyen bir işlem. Yani evde yapabileceğinizi zannetmiyorum. İşin zanaatını bilmek gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi piston kolları bu şekilde ısıtılıyor. Dediğim gibi e, yapması zor bir işlem. İşin zanaatını bilmek gerekiyor. Bu şekilde ısıtılıp genişlenmesi sağlanıyor. Pistonlar, pimleri e, yönlerine uygun bir şekilde yerlerine takılıyor. Yönlerinden kastım, piston üzerinde bir ok işareti vardır. Bu ok işareti her zaman volan tarafını gösterir. Ee, piston kolunun üzerinde de bir numara vardır. Bu numarada bizim aracımız için e, egzoz manifold tarafını gösteriyor. Bakın bu şekilde takıldı. Böyle göründüğü gibi yani basit görünebilir ama zor bir işlemdir. Bakın numaraya göre aldı. Numaranın yönüne göre taktı. Bunu dediğim gibi kesinlikle rektefiyeciye yaptırın. Numara bizim aracımızda egzoz manifoldu tarafına bakacak.
İşlemimiz bu şekilde.
Kol yataklarımızı takacağız şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski kol yatakları. Referans kodu şurada bu şekilde yazıyor. Yine aynı referans kodlu üründen alıyoruz. Şahin marka ürün. Şu şekilde takacağız. Kolumuzu aldık. Üzerine yağımızı sürüyoruz. Elimizle hafif gezdiriyoruz. Şöyle gezdirdik. Ardından yatağımızı alıyoruz. Elimizde az bir şey kalan yağı şöyle sürüyoruz. Sürdükten sonra zaten dişi var şurada. Şöyle üzerine oturtacağız. Gördüğünüz gibi yatak takma bu şekilde. Ardından karşı tarafı aynı şekilde yapıyoruz. İçini güzelce temizliyoruz. Yağımızı aldık. Akıttık birkaç damla. İçini şöyle bir dolandırdık elimizle. Sonra elimizde kalan yağı şöyle yine bunun üzerine sürdük. Ve ardından bu şekilde yatağımızı dişe gelecek şekilde şöyle oturtuyoruz bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi segmanları takma yönünü göstereceğim. Şu alttaki yağ segmanı gördüğünüz gibi çentiği buraya gelecek. Diğer segman şu şekilde buraya gelecek. Segmanın diğer segmanın ucu bu şekilde buraya gelecek.
Görünmüyor hiçbiri.
Öteki en üstteki segman ise gördüğünüz gibi bu şekilde buraya gelecek. Yani şöyle baktığımız zaman üçgen şeklini oluşturacak segmanlar. Bu şekilde takılıyor. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi segmanlarımızı oturttuktan sonra bu sıkıştırma çemberiyle sıkıştırıyoruz bu şekilde. Böyle sıkıştırıyoruz. İyice sıktıktan sonra şöyle çekicin arkası yardımıyla yavaşça tık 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 yaparak pistonu içeriye oturtacağız. Gördüğünüz gibi pistonumuzu oturtma aparatıyla yerine oturttuk bu şekilde. Şöyle üzerini güzelce temizliyoruz. Ardından hafif şu şekilde bastırıp şu kenarlara inceden yağ dökeceğiz. Çünkü motor ilk çalıştığı zaman yağsız çalışmaması için bu şekilde pistonu, gömleği de güzelce yağlıyoruz bu şekilde.
Bu işlemi pistonu gömleğe takmadan da yapabilirsiniz.
Böyle pistonumuzu taktık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bloğumuzun içerisini temizledik. Ee, gömleklerin oturacağı özellikle şu kısımlar tertemiz olması lazım. Herhangi bir tortu vesaire olursa gömlek yerine oturmayacak. Otursa dahi e, yağ su karışımı yapabileceği için çok önemli bir detay. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu kısımlar tertemiz olması gerekiyor. Ben bloğun kenarındaki pasları da tel fırçayla temizledim. Gördüğünüz gibi egzantriğin üzerini kapatıyoruz aşağıya herhangi bir şey kaçmasın diye. En sonunda bu işlem bittikten sonra mazot tabancasıyla tekrardan krankın gördüğünüz gibi üzeri hep toz olmuş. Bu şekilde mazot tabancasıyla tekrardan krankı da temizleyeceğiz. En son toplama işlemine geçeceğiz. Temizleme şekli de böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar motor bloğumuza gömleklerimizi takacağız. Gördüğünüz gibi ben yaparken şu kısma çok ince bir şekilde silikon sıkıyorum ki daha kaliteli bir sıvı yalıtımı yapması için. Bu şekilde hafif şöyle elimle gezdirerek silikonu etrafa yediriyorum. Ardından şu gördüğünüz gömlek contaları. Gömlek contalarını gördüğünüz gibi gömleğimize bu şekilde takacağız. Şöyle tam dibe oturduğundan emin oluyoruz. Şöyle. Şimdi şurada görüyorsunuz ok var. Ok işareti piston üzerinde. Bu ok volan tarafını gösterecek. Şurada gördüğünüz piston numarası var kolun üzerinde. Bunu da yazılı kısım arka tarafa gelecek. Yani motorun arkasına gelecek. Şu şekilde alıyoruz. Tekrar bastırdıktan sonra ardından şöyle sakin bir şekilde, tabi öncesinde tam yatağımızın olduğu yere yağ döküyoruz şöyle.
Şöyle hafiften yağ damlatıyoruz. Yatağa yediriyoruz. Ardından şu şekilde gördüğünüz gibi yavaşça pistonumuzu gömlekle beraber yerine oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde oturdu. Oka bakın. Ok volanı gösterecek. Buna dikkat ediyoruz. Ardından alttan görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde yine yazı arkaya gelecek şekilde kollarımızın parçalarını takıyoruz. Gömlek ve pistonlar da bu şekilde takılıyor. Gördüğünüz gibi kollarımızı üç kilo ile tork anahtarı ile sıkıyoruz. Sıkıldı. Diğerine geçiyoruz. Yok, şuna geçiyoruz. Sıkılmış bu. Aynı şekilde diğerine de katalog değerleri üç kilo olarak yazıyor. Biz de ona göre üç kilo olarak sıkıyoruz. Serviste üç kilo olarak sıkılıyormuş. Fazla sıkarsak motor sıkışma yapar. Gördüğünüz gibi kollar da bu şekilde üç kilo ile tork anahtarı ile sıkıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gömlek ve pistonlarımızı taktık. Alttan bağlantılarını yaptık. Bağlantılar üç kilogram tork ile sıkılıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silindir kapak contamızı takmak için üzerini ilk başta yağlıyoruz bu şekilde. Yağlayacağız. İki tarafını da yağlayarak takacağız. Şöyle. Ardından bunu bu şekilde elimizle bütün yüzeye yediriyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Arka tarafı da yağlayacağız. Bu şekilde. Şu kısım üste gelecek. Şurada da yazıyor zaten. Üste geleceğini belirtiyor. Royal marka aldık silindir kapak contası. Piyasada hep bu bulunuyor çünkü. Arka tarafı da aynı şekilde yağlıyorum. Ardından takma işlemine geçeceğiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar contamızı yağladık bu şekilde. Takma işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir yüksük var. Şu şekilde şöyle contamızı güzel bir şekilde oturttuk. Dikkatli bir şekilde. Ardından kapak takmaya geçeceğiz. Şu yağ bölümlerine dikkat edin. Şura yağ geçiş kanalı. Buralar önemli. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi silindir kapak contamızı yağladık ve buraya oturttuk güzel bir şekilde. Şimdi silindir kapağımızı takacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Saplamalarını taktık, egzoz saplamalarını. Şimdi hakim bir şekilde oturtuyorum yerine. Altta bir yüksük var. Yükseğe tık diye oturması lazım yeri. Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Şu an oturdu gördüğünüz gibi. Hizalamasını yapıyorum. Şu an bu şekilde. Sonra sıkmaya geçeceğiz saplamaları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi el bir miktar sıkılıklarını aldık civataların. Şimdi aşama aşama sıkmaya geçeceğiz. İlk başta üç kilo sıkacağız. Ardından beş kilo, ardından sekiz kilo şeklinde devam edeceğiz. Şu an üç kilo ile sıkıyorum. Gördüğünüz gibi sıkma şekli ortadan başlayıp karşılıklı yanlara doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde karşılıklı olarak sıkıyoruz. Şu an üç kilo ile sıkıyorum ben. bir. Karşısını aynı şekil. iki. Onun karşısını, bu tarafını. Gibi arkadaşlar son tekrardan kontrollerini yapıyoruz sekiz kilo için. Sıkılı, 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 sıkılı.
Kapak torklama işlemi de bu şekilde. Silindir kapağımız takılmış oldu gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi piyano millerimizi takıyoruz. Bu şekilde şöyle şu şekilde bırakıyoruz içerisine. Gördüğünüz gibi böyle itici, sübap itici milleri bunlar. Bu şekilde böyle.
Sübap piyanolarını ve piyano millerimizi taktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sübap ayarı ile ilgili bilgi vereceğim. Fakat bu video içerisinde ben sübap ayarı yapmayacağım. Uzun bir işlem olduğu için videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalda sübap ayarı ile ilgili e, bayağı detaylı anlatımlı bir video var. O videoyu izleyerek e, sübap ayarının nasıl yapıldığı hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sübap ayarlarımızı yaptık. İki kez kontrol ettik sübap ayarlarımızı. Emme ve egzoz manifoldunu taktık. Gördüğünüz gibi üçlü bağlantıyı bağladık. Şu arka kısmında emme manifoldu egzozun iki tane civata var. En sıkıntı olan onlar. Onları söktükten sonra diğerlerini çok kolay sökebilirsiniz. Daha sonra karbüratörü takma işlemine geçeceğiz. Yağ pompamızı toplamaya geçiyoruz. İlk başta şu dişlimizi alıyoruz. Bu şekilde. Şöyle şuraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi ferah şekilde oynayacak. Şu uzun milimizi alıyoruz. Temizledikten sonra şu şekilde oturttuk. Ardından yayımızı aldık. Şu şekilde oturtuyoruz gördüğünüz gibi. Fırlama riski var. Biraz dikkatli yapmak lazım. Fırlarsa dışarıda parçayı bulmak oldukça zor oluyor. Şöyle şu şekilde karşılıklı şöyle getirdik. Şimdi civatalarımızı sıkıyoruz. Sıktık. Karşılıklı diğer civatayı sıkıyoruz.
Bunu sıkıyoruz. İlk başta elimizle sıktıktan sonra en son anahtarla yoklayacağız tekrardan. Toplamda dört tane civata var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ardından denemek için şuradan matkabı bağlayacağız. Mazotumuzun içine koyup çalıştıracağız. Buradan e, yağın gel, mazotun geldiğini gördüysek sıkıntı yoktur bu şekilde.
Yağ pompamızı aracımıza takıp karteri montaj işlemine geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi sorunsuz şekilde çalışıyor pompamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ince bir zar şeklinde sürdük e, contamızı. Sürdükten sonra şöyle elimizle şu şekil iyice yedirdik contayı. Çünkü bu şekil yedirmezseniz e, tekrar sızma yapabilir. Contanın güzel yapışması için bu şekilde yedirdik. Gördüğünüz gibi yukarıya da temizledik şu an. Şimdi karterimizi yerine takacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, karterimizi yerine oturttuk. E, vidalarını sıkma işlemine geçiyoruz. Karterimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar e, vidalarını sağlam bir şekilde sıkıp yerine montajladık. Arkadaşlar aracımızın su hortumlarını gördüğünüz gibi bağladık yerlerine. Ee, ardından karbüratörümüzü yerine bağladık. Bu şekilde ee, diğer bağlantılarının tamamını yaptık. Şimdi hava filtre kabımızı takacağız. Ardından soğutma sıvısını koyacağız. Ve marşa basacağız yağı koyduktan sonra. Arkadaşlar şimdi aracımıza motor soğutma suyunu koyacağız. Gördüğünüz gibi şu kısımları açık bırakıyoruz ki havası rahatça çıkabilsin. Buralardan ne kadar su çıkarsa daha sonrasında hava alma işleminiz o kadar rahat olur. Bu şekilde dolduruyorum suyu. Yaklaşık altı litre su alıyor bu motorlar. Evet arkadaşlar, şimdi motor yağımızı dolduracağız. Hava, e, yağ filtresini değiştirdiğimiz için üç nokta yirmi beş litre yağ koyacağız motor içerisine. Yağ filtresini değiştirmezsek üç litre yağ alıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir huni yaptık. Bu şekilde yağımızı yavaş yavaş dolduruyoruz.
Gibi arkadaşlar motoru topladık. Bütün işlemler bitti. Şimdi marşa basacağız.
Marşa basmadan şunu da belirteyim. Motor kesinlikle ilk marş alıyor. Yani ısınmış bir motor değil.
Bas. Gördüğünüz gibi ilk marşta sorunsuz şekilde çalıştı. Aracımızı yarım saat civarında bu şekilde rolantide çalışacağız. Yağın yukarılara çıkıp diğer parçalara erişmesi için bu şekilde motor toplama işimizde.
İşlemler bitti arkadaşlar. Ee, bu işlemin maliyeti iki bin on sekiz yılında bana altı yüz T L'ye mal olmuştu. Ee, araç o zamanlar iki yüz doksan bin civarındaydı. Şu an üç yüz yirmi yedi binde. Ee, herhangi bir sıkıntısı yok. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor araç, kendimize ait zaten. Ee, YouTube'da sanırım bu ilk, yani bu kadar detaylı motor yapmayı anlatan başka bir yer var mıdır bilmiyorum ama yani elimden geldiğince, e, size anlatmaya çalıştım nasıl yapılacağını. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. E, aklınıza takılan sorular olursa yorumlar bölümüne sorarsanız daha iyi olur. Çünkü özelden aramak istiyorlar. Özelden yorum yaptığınız zaman, özelden ben size bir şey anlattığım zaman başka insanlar bu sorunları çözemiyor. Yani YouTube üzerinden sorarsanız insanların aynı şey başına geldiyse aynı sorunları, e, onlar da çözebilirler. Motor yenileme işlemi de bu şekilde. Yanlış bir şey dediysem şimdiden özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.